Daha benim davulcu atmadı. Ramazan'ı bitirdi.
Gözlük, gözlük ama gözlük.
Fıs yani fıs.
Ramazan bitti daha davulcu gelecekti. <laughs>
İstemem gayrın ya.
Davulcu kalktı ki hediye kaldırdılar.
Ya sana ben o gün sessizden gelip atacaktım da yok, bulamadım ben.
<laughs> Davulcuyu bulamadım.
Davulcunun yerine başka bir şey. Ne? Dur bakayım bir. Bana ne gelmedi? Dur düşüneyim.
Balina.
Yok ya balina istemem ben ya.
Giremedim kanka. <laughs> Giriş nerede?
Mesela şey olabilir orada.
Hediye de beğenmiyor. Ben balina istemem diyor ya.
Yok istemem ben balina istemem. Benim şöyle güzel hoşuma gidecek bir hediye olması lazım.
Burada.
Sana ben bak sese gel de ben
Şey olabilir mesela.
Alsana şunu.
sana atayım, sıkıntı yok.
Sevmiyorum.
Kuğu olabilir mesela. Kuğu olabilir bak. Tamam mı?
He, öyle mi diyorsun?
Kuğu.
Lan.
Tamam.
Sen bana arabaşı yapacak mısın?
Tak diye bir yerden yedim ama ben.
Yaparım yaparım.
Arabaş.
Yo.
Hani abi geldin mi? Hatta var ya.
Şey, Ankara'da buz gibi de şu anda geleceğim, yakında geleceğim.
Evet gülüm evet aynen.
Az kaldı.
Bizim Ereğli'ydi.
Karaman'a geleceğim, az kaldı.
Abi bizim Konya Ereğli var ya Murat abi.
Birkaç he, biliyorum oraya kar yağmış.
Evet.
He oraya
Tren gelmem de yok tren istemiyorum ya.
Şu an
az önce bana geldi ya.
Şey olabilir, kuğu olabilir.
çözmem gereken bir durum var. Şey biliyor. Huriş biliyor.
Aa!
He evet biliyorum.
O durumu çözüm geleceğim.
Tamam abi sıkıntı yok abi işte biz buradayız yani.
Allah iyilik versin.
Orospu evladı ya.
Yağmur gözlüm. Tanımıyorum ama sizi. Hastayım ben. La Murat oğlum
Buradayız abi işte sıkıntı yok.
Vallahi her yer kış geri geldi.
Murat sen Merve'ye modluk
Aynen her yer soğuk.
Bak bakayım.
vermişsin de bana niye modluk vermiyorsun lan vicdansız.
Abi ben
Sana
bizim yani
sana o gün bir kızdım ki nasıl o Melike'yi bırakmışsın beni attın ya.
Aa! Of.
Alacağın olsun.
ben herkesi çıkardıydım.
<laughs>
Şimdi her